Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda YouTube Syroz var ve Cyros'la birlikte bugün büyük bir kile ulaşma amacımız yok ama eğlenceli güzel bir video olsun diye bol rush'lı güzel bir oynatacağız. Videoya bir like atıp destek olursanız bizi çok seviniriz. Her neyse.
Evet, bence de.
Bence seviniriz. Hoş geldin Syroz, ne haber?
İyiyim abi. Sen?
İyi abi, şurayı bir temizleyelim. Buradaki o yaratığı alıp buradan bahsedelim gidelim abi. İşimiz gücümüz kill.
Abi bak bu sefer içinden geçeceğiz oranın.
Hadi piyasa. Ama 95 kişi başlıyor.
Bak Syroz dediler.
Niye öyle?
Abi bir de çok kişi gelmiyor. 10 kişi falan geliyor. Yani.
Ya 10 kişi geliyormuş gibi gözüküyor. Bir sürü oluyor bence. Anlamadım ben de.
Hayda geç atladık abi, sakın ortaya inme.
Nasıl geç atladık lan?
Kenardan köşeden.
Çok güzel atladık.
Baksana abi adam indi.
Ya adamla ne işin var ya?
Adam bizi bekliyor.
Oo sen de. Ağlayacaksın, oynamayalım ya.
Haklısın abi.
Ağlayacaksın, oynamayalım ya.
Uzi'yi alayım. Vallahi ya. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok hocam. Kardeşim öyle bir dünya yok. Lütfen. Abi bir kişi var burada. Onun arkadaşı pusuyor. Dikkat et. Ölme abi. Kimsin abi sen? Ölme.
Vura vura ilerliyoruz.
Üstümüz çok dolu. Oha!
Üstümde hiçbir işim yok.
Abi robot var. Korkuyorum. Beni kovalıyor. Abi robot beni kovalıyor.
Lan nereye çıktın sen?
Abi robot beni kovalıyor şaka gibi ya.
Ölme orada, ölme oralarda. Buldum robotu, buldum robotu.
Lütfen gelme, lütfen gelme. Abi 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 bayıldım. Ya bu ne yapıyor? <laughs> Allah'ım ya. Deli olacağım ya. Abi adam sümük gibi yapıştı bana, bırakmıyor ya.
Ben seni çağırayım mı?
Olur olur abi.
Sen...
Bu nasıl bir adam, sümük gibi yapıştı abi bana. Sümüklü böcek gibi bırakmıyor. Benim canlanmam var. Geliyorum ben abi. Ölme de.
Yo ben iyiyim.
Ben sana nasıl geleceğim? İyi ya sen temizledin abi, sen iyisin. 2 de ben vurdum. 2-3 de ben vurdum.
Oy ince vurdum onu da.
Abi o S2G serveti bul ya. Onu yumrukla lütfen.
O mu ezdi seni?
Abi beni ezdi, beni çiğnedi adam. Beni bırakmadı.
Vay yavşak vay. Ben burayı temizledim de 5 oyuncu yazıyor burada hala, kalabalık.
<laughs> Geliyorum. Geliyorum. Geleceğim inşallah.
Bir şey diyeyim, şu ortayı çağırdım. Ortalık yanacak.
Çağır abi ya. Çağır valla. Seni vuramazlar zaten.
Hepsi abi şey pusuyor. Bir tanesi robotu alıyor. Bir tanesi. Keşke abi şöyle bir şey olsa. Hani belli bir zaman vakti sonra alınsa. Hemen alıp kaçıyor millet.
Lan.
Gördüm. Ben bir araba bulup geleceğim.
Benim çatım falan dolu ha bu arada.
Vallahi abi hiç arabam yok. O yüzden önce bir şey bulup geleceğim, tamam mı? Ölme de.
Abi şu yukarı çıkarsam onu bulurum ya. Oğlum burası çok kalabalık. Gel artık ya. Rahat oynayamıyorum.
Ölüyorum abi. Koşuyorum.
Chat buradan nereden çıkılıyordu? Aha buradan. Buldum. Araç yok mu?
Yok ki abi bir tane. Abi bu Servet hala adam eziyor ha. Etrafında mı o senin?
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır. Çekeme ya. Çıldırmalık ya, aptal. Geliyorum abi, kalkıyorum.
Kalkabiliyor musun abi sen?
Kalktım da çok uzak ya.
Heh.
İyi, ta oraya uçacağım.
Seni bekleyeyim mi?
Vallahi gidip öldürebilirsin.
Senin canlanman yok değil mi abi?
Canlanman yok artık. Aptal ya. Bir tane adam arıyorum. En son yukarı çıkıyorum. En arkada pusu atıyormuş ya.
İşte.
Ölme orada.
Seni
Oynayabiliyorsan oyna orada istersen. Ya da bekle, sen bilirsin.
bekleyeyim abi seni bence.
Bekle o zaman. Loot at biraz.
Yani dünyanın en iyi oyuncusu da olsan bunlara bir şey yapamıyorsun ki.
Abicim inan yukarı üstüne 2-3 kişi var. Onları rush atıyordum. Ta en arkadan çekti ya.
Anlıyorum abi seni. Abi ben sana diyorum ki bak ben adamı salıyorum, adam robotla beni salmıyor bak koşuyor yani arkamdan.
Evet. Ya bir de iyileştirme süresi var. 10 saniyede kaldırıyorum kendi kendimi ya. Tıklasam hemen kaldırsa böyle 5-10 saniyede çok güzel olacak.
5 saniye idealdi aslında da. Oyun abartmış.
Evet evet ya. Abi gir içeriye.
Ha burayı biliyorum abi. Ben burada öldüm işte. Ezdi beni bu. Bir MS çıktı sanki abi.
Biri geldi.
Fark ettin mi?
Biri geldi.
Hayır. Abi kaç.
Allah belanı vermesin ya.
Abi de
Lan çek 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 bizi çek çek. Çektirme bizi. İniyorum ben aşağıya. Sen devam et. Sen fightla. Ben kaldırabiliyorum kendimi. Kaldırabiliyorum kendimi. Gelmesinler yeter.
abi o gelecek. Tamam.
Üstümde, tam üstümde.
Gelsin abi sen orada bekliyorum.
Üstümde Cyrus. Cyrus!
Geliyorum.
Marked a location.
Rahat ol abi.
Patlat şunu Cyrus, adam bizi ezecek. Abi çıldıracağım ya.
Bilmiyorum abi.
Yemin ediyorum kolsuzlarla oyun oynuyoruz ya.
<laughs> Adam üstümüze koşuyor ya bir de. Saldı onu ama. Duyuyorsun değil mi abi? Bak.
Ha.
Bekle abi. Biliyorum. Abi bir ses var soldan.
Gel abi. Abi bir dakika.
Aa bu muydu o?
Buydu abi. Yok bu değildi. Bu onun arkadaşıydı. Bizim adamız aradığımız adam Estoji bilmem ne.
Bak burada adam var, gördün mü?
Servet mi ne? Bir saniye. Onu yakalayayım mı abi ben?
Olur git. Abi çok tilt edici ya.
Neredesin oğlum?
Ne durumdasın?
Burayı lootlamış. Yok abi adam yok. Ay! Oh! Abi aklım çıktı.
Gel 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 gel, bin arabaya. Önümden biri gitti. Eline sağlık.
Ay, ne refleks attım ya.
Şu soldan gitti ya.
O kaçmıştır abi. İşte abi. Kovalamayın yani.
Ya araçla gidiyordu gidiyordu. Bak geldi.
Aha.
Vurdun. Vurdun onu, peşledik. Helalsin.
Pilotunu almam lazım abi.
Bununla gidelim.
Yeleğim yok çünkü. Ha bunun da yeleği yokmuş. Abi bu maç çok güzel geçecek. İçimde çok güzel bir his var ya.
Hadi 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 bakalım.
Bas abi.
Adam lazım bize sadece. Biraz adam bulabilirsek oynarız.
Evet evet evet.
Aa içerideki şeyleri açmadık ya.
Abi dön ya boş ver abi ya.
Neyse ya. Oradan setmet veriyordu ya.
Kill önemli abi şu an. Yani bence.
Setim de yok. Allah Allah Allah.
Yavaş abi. Bir Toki'ye bakalım. Toki boşsa Pochinki'ye oynayalım.
Ben boş olduğunu düşünmüyorum şahsen ya.
Ben de abi. Abi bir şey diyeyim mi bu arada? Şu şeyi fırlatmayı al abi. Ben çok bayıyorum bununla. Canım olmadığında falan. Çok iş yapıyor.
O...
Boş abi Pochinki'ye sür. Nedense şu son iki modda hep Pochinki dolu oluyor. Eskiden Toki doluydu.
Ya şeyden dolayı haritanın ortasına atıyor ya seni ya da kalabalık yere ya Pochinki atıyor ya Sınaya atıyor.
Eskiden Toki'ye atıyordu abi.
Öldüğün zaman. Eskiden su aynen Tokyo tarafına atıyordu.
Abi şey çok güzeldi. Şu buzların üstüne kayıyorduk ya iki mod öncesinde. O çok güzeldi ya.
Ha o da güzeldi. O da güzeldi.
Aralıktaki. Ben çok eğleniyordum onda.
Solda drop var. Hem drop oynayacağım. Dolu burası bu arada. %100 dolu.
Abi bence açıktan gitme abi.
Dolu olmama şansı yok. Sağdan AWM attı biri.
AVM'liyi kafalayalım bence. Abi MS'in mi var senin?
Mesut yok. Araç bayağı girdi. Sür. Solda solda solda. Soldalar soldalar. Devam et devam et. Şuradalar. Şurada.
Kes abi.
Dalayım mı abi direkt?
Dalsana. Uç direkt uç.
Aa!
Hayır botmuş ya.
İnanamıyorum. Bot kilini çaldı. AWM'yi çek abi sen istiyorsan. Süpersin.
Çamur mu o? Çamur.
Çamur mu? <laughs>
Çamur bu arada çok severim ben ya. Sen sever misin?
Gel abi gel.
Temiz çamur olacak ama.
E yani abi.
Ya bu Uaz'da. Aha. Zıplıyordu Yunus ya.
Zıplıyordu da yapacak bir şey yok.
Yunus ya.
Öpücük.
Sen sürdün, ben AWM vurdum bu arada.
Red Zone'a hiç girmiyorum abi.
Gir ya, bir şey olmaz herhalde. Olur mu?
Yok abi ben bu kadar güzel maç bulmuşuz hayatta daha yani.
Aa fişek, iki fişek.
Abi, o abi kapalıyorum.
Dolaş orada, etrafında dolaş. Dolaş dolaş dolaş, durma durma. Kendi bombamızı öldüreceğim beni.
Allah. Dolaşayım mı abi, emin misin?
Dolaş dolaş.
Abi bu adam.
Dur vuralım o zaman.
Bir saniye abi şurada. Öyle gitme abi bence. Çok iyisin abi.
Sol yakın dip.
Çok iyisin sen de abi hadi. Önümde bana
Acele
Watch out!
geldi.
etme, geliyorum. Kitleyim kitleyim. Bırak kaldırmaya çalışsın. Geldim abi.
Şimdi bir sis AVM attımdır abi. Hop hop hop.
Kaçıyorlar.
Their vehicle is smoking!
Mükemmelsin abi.
Ne yapıyor bu manyak herifler ya? Bizimle oyun oynuyor ya. Agam bizle eğleniyor ha.
Vallahi.
Millet kafamına bıçak geçiyor man.
Durdu mu?
Sağda durmuş. Bu mu?
Abi bak. Evet.
Evet o.
AVM'ye attın abi.
Aa vurdum, ölmedi. Vur, canı bir, canı bir. Ne yaptın lan?
Allah'ım yarabbim. Abi tek yedim.
360 attım, döndüm, vurdum. İzleyeceğim, bekle abi. Bekle, izleyeceğim. Gerçekten merak ettiğim için izleyeceğim hani. Gel yayına bak sen de abicim. Nerede bu? Dosyalar, videolar. Ben vurdum eminim o adama ya. Bak.
Abi vurmuşum chat işte ya. Vurmamış mıyım abicim? İşte 120 FPS'in zararı anasını satayım. Bak. Ben zaten burada biraz vuruyorum adama değil mi? Bak 2-3 tane yedi.
AWM'ye atın abi.
2 tane yemiş olabilir bak. Bak kan çıkıyor adamdan, gördün mü? Vuruyorum. Bak. Aa vurdum ölmedi. Görüyor musunuz chat? 120 FPS'in işte zararları. Vurdum adama bak, 360'a tut vuruyorum ben bak. Çok güzel vurdum adamı ya. Baksana. Bak ya ağır çekim olsa keşke. Bak. Bak burada dönüyorum 360'a atıyorum. Vuruyorum düşüyorum. Bak vurmuştum tak. Bende mermi de gidiyor. Aa vurdum ölmedi. Aga be. Hani bazen işte 120 FPS'in çok da bir yararı olmayabiliyor arkadaşlar. Bazen şaka gibi kötüye gidiyor. Öyle düşünün. Bir videonun sonuna geldik. Saçma sapan bir video olmuş olabilir ama benim eğlendiğim bir videoydu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ama bu vuruşun hakkı bu değildi. Neyse. Tek yememiş diyemeyeceğim. Vurmamışız hasar yani. Hasar yazmamış. Seviyorsunuz. Bay bay YouTube. Kendinize iyi bakın.